Ay. Kurbağa düşmüş.
Ne düşmüş hocam aşağı?
He?
Aşağıda şey falan var mı? Hayvan leşi falan.
Kurbağa düşmüş.
Kurbağa orada olabilir.
Gezmek lazım burayı ya.
Gezin hocam, bir şey yok mu? Fazla büyük değil yani.
İyice.
Sağa sola gidebilirsiniz yani. Öyle şey, çukur falan yok.
Gideceğim. Burası aşağı doğru uçurum.
He?
Yukarı çıkacağım şuraya. Lan her taraf yarasa dışkısı.